Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizinle bu araba var ya, başka arabalarla da yarış yapacağız. Ben bu arabayı bir modifiye götürüyorum. Şuna bak ne oldu. Hemen binelim. Arkadaşın hızına bak. Hmm. Bu arabayla yarış yapacağız. Arkadaşlar modifiyecide görüşürüz. Bye. Ve arkadaşlar sonunda geldim tamire. Hmm. Bunu tamir edelim. Zaten araba modifiye hıza bak.
What can the best mechanic in L S do for you?
Bakalım. Oha ne olmuş arabaya. Bak şimdi bir basıyor. Bunu ama bir şeyler yine de yapıyor.
Came in, that's
Yapar. Tank. <laughs> Allah inşallah para eder.
that'll boost the torque.
Bu ne? Ya bu doğru bakın. Arkadaşlar oradaki egzozlar böyle geliyor. Ay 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 bu ses. Tamam. Bence yeterli ya. Araba zaten modifiye. Bir de altına mavi şey yapar. Yüklendirdik. Şimdi bir saate bakalım. Saat gecenin üçü. Bir tane yarış vardır. Aa tam da burada var. Aa burada da varmış. Aa, hadi bakalım. Arkadaşlar hemen yavaşça gidelim. Vurursak esela olur işte. Arkadaşlar yavaş gideceğim için. Orada görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Ee, tam beş yüz dolar istiyor. Hadi bakayım yarışıyoruz. Verdim. Acaba kaç kişi? <laughs> Benim işim bu. <laughs> Baba baba baba. Hadi be yaparsın araba. Ay ya arkadaşlar. Bunlar bir yalancı.
Arkadaşlar bas. Şükür. Bas bas bas. Bas bas. Bas gaza. Ya şu çekil ya. Git lan. Arkadaşlar. Ay ay. Ya hayır hayır hayır. Hayır. Düzgün sürünmüyor ki araba o kadar. Ya onunla. Arkadaşlar araba düzgün sürünmüyor. Bas. Hadi. Ya. O. A. O o. O o bas bas bas. <laughs> Dördüncü olduk. Nasıl oldu orası ya? Aynen araba. Oha ya. Ya bir git ya. Bas bas bas. Oy. Bas bas bas. Tam gaz gidiyorum. Ya direkt. Direkt yüzünden. Arkadaşlar. Arkadaşlar ama sizi üzmemek için bir tane daha yarışa gireceğim. Olmaz öyle. Birinci olmadı. Bas. Bas bas. Bastım. Tamam. Uy. Dönsene. Uy. İkinci. Hayır hayır. Hayır. Ya arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim ya. Burada araba. Ya. Arkadaşlar gireceğim ben bir tane daha ya. <laughs> Arkadaşlar kazanamadık. Hayır ya. Arkadaşlar gidince görüşürüz. Arkadaşlar bir kere daha görüşürüz. Hemen bas bas bas. Neden böyle oldu acaba? <laughs> Ama neden bize bunu verdiler? Yavaş araba. Git. <laughs> Ya. Dur. Franklin kendi arabasına benziyor. Ama hadi hadi. Arkadaşlar bununla birinci olmamız gerekiyor. Sonra Michael der. Vın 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 vın. Sen. Kurban kurban. Hadi ya. Arkadaşlar o kadar fazla viraj yapmışlar ki, ki arabalar çarpıyor. Bas. Ya oğlum. Bana gittiler neyi ver? Ya. Hay. Arkadaşlar. Kazanım. Aha. Kalmış mı burada? Ama ama hile ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Zor ki. <laughs> Yoldan attım. Ya. <laughs> Hayır geçti. <laughs> Bye bye. Hayır. Hiçbir yere çarpmamam gerekiyor tabii. Çarptık. Oha. Bas. Aha. Aa, bu ne zaman önüme geçti? Görmemişim. Hayır. Hayır. Hayır olamaz. O, aa, ya Allah'ım ya. Aha kalmış orada.
Going through a black hole right now.
Ben vallahi daha zor buldum.
Maybe it's a little
Lan bir şehir ortası çok zor.
We do have one of those up here. I think we dumped it over.
Arkadaşlar bir tek yarış yapmayacağız. Başka bir şeyler falan. Başka oyunlara da gireceğiz.
Ve arkadaşlar yeni oyuna girmeye hazır mısınız? Ve şimdi de maça giriyoruz. Maçta görüşürüz. Ve arkadaşlar girdim maça. eFootball iki bin yirmi dört. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak maçımız. Kiminle yarışacağız acaba? Bir bakalım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar gol aldığa girelim. Ay bir üç ipuçlarına hiç gerek yok. Gol. Kaleci yerinden bile oynamadı arkadaşlar. Geç geç. Şimdi maça girek maça. Bir ligimde maç yapar. Kiminle? Kasımpaşa. Bakın. Kasımpaşa da iyi oynuyor. Aa. Oyun planı. Hayır. Arkadaşlar. Bu adam cezalı. O zaman deneme maçına girelim arkadaşlar. Hadi deneme maçına girelim. Arkadaşlar maçta görüşürüz. Arkadaşlar Galatasaray versus İstanbul yaptım. Arkadaşlar girdik.
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening. As you can see, there's been uh, a terrific atmosphere here. There is great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions, conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience.
Arkadaşlar ben direkt golü çekerim. Hey. Beni tanıyorsun. Ben direkt gol çekerim. Hı. Oh, hayır.
It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people gathering to get through the gates.
Aa, sinir oldum. Ah.
But regardless of that, there's a great feel here and much excitement for the game ahead.
Ya oğlum ya. Bir dalamıyorsunuz.
Really is quite a sight to behold this. It feels like a big game, it looks like a big game.
Hayır. Ama neden ya?
Mind you, they all do at this ground.
Onu.
The action has already started.
Ver şunu.
Well, that's a foul.
Aa, hocam.
Simple decision for the referee.
Hadi hadi.
That's good running with the ball.
yirmi üç.
Gently done.
Sinir oldum. Ay ben.
Gets himself into trouble and he's lost it.
Ya. Hayır.
Oh, the ball's come loose here.
Adamım. Çıktı bana ne?
Oh, once he made the save, it didn't take the keeper long to start barking at his defence.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar. Hadi be. Bow. Bow.
Aktürkoğlu.
Bow. Bow.
And here's Mertens. Oh, nice touch.
Ah, hayır. Neden? Neden?
There's a beautiful simplicity about this contest.
Neden? Neden?
Ready running on one side, dogged defence on the other.
Neden? Neden? Neden?
Great defending, strong and determined.
Neden? Ne? Neden? Neden?
That's a throw.
Neden? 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 Neden?
Demirbay.
Neden? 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 Arkadaşlar bakın şimdi buradan gol çekiyorlar. Ve burada videomuz bitmiştir ve
Got a shot away!
oh, ve burada videomuz